Değerli dostlar, merhaba. Şeytanın dördüncü sorusu yukarıda. Dikkat ederseniz Allah itaat emrediyor ama şeytan kendi bildiğini okuyor. Allah insanları ve cinleri irade sahibi varlıklar olarak yarattı. İrade sahibi olmak seçim yapabilme hakkını ifade ediyor. Kim irade sahibi ise o sorumlu tutuluyor. Neyle? Seçme hakkı verildiği için mesul oluyor. Çünkü kendi iradesiyle yapıyor. Şeytan senden başkasına secde etmeyeceğim. Allah secde edin diyor. İşte bu onun kibir ve gururunun en büyük kanıtı oluyor. Lanetlenmesinin tek sebebi şeytanın kibir ve gurur sahibi bir varlık olmasıdır. Kibir ve gurur da Allah'ın rahmetinden uzaklaştırmasının en büyük sebebi. Ki şeytan bu nedenle lanetlendi. Efendim söyleyeyim, Allah'ın her emrinde ve hükmünde derin bir hikmet var. Ve bu vasıfların Allah'ın rahmetinden onu uzaklaştırıcı bir mahiyet kesbetmesi, kazanması. O zaman sonuç olarak şöyle diyebileceğiz. Şeytan irade sahibi bir varlık olarak kendi seçimini yaptı. Onun için hiç bahane üretemez, hiçbirimiz bahane üretemeyiz. Ve bu şeytanın özelinde vurgulanan bu durum iki ayaklı şeytanlarda da çok bariz bir şekilde geçerlidir. Allah'ın emrine karşı gelerek kibir ve gurur ortaya koyanlar, itaat ve tevazudan yoksun olanlar elbette ki iki ayaklı şeytanlardır. Şeytan nereye gidiyorsa onlar da oraya gideceklerdir. Şeytanın 5. sorusunda buluşmak üzere, hoşça kalın.